Bu kutu bayağı ağırmış. Bir de bunları götüreyim. Nicole, bak ne getirdim.
Merhaba Pepee. Aa, sen dondurma mı yapmak istiyorsun?
Evet, çünkü bugün arkadaşım Şila gelecek. Şila dondurmaya bayılır.
Bunu çok iyi düşünmüşsün Pepee. Ben sana yardım edebilirim. Kutumuzu bir açalım.
Aa, Nicole, galiba burada bazı parçalar eksik.
Bir bakalım Pepee. Pepee haklıymış. Püskürteç yok burada. Dondurma kaşığı da yok. Waffle'ı da göremedim. Hatta bu mavi dondurma kabı da yok.
Aa, Nicole, bunlar olmadan dondurma yapamayız ki.
Dert etme Pepee. Sihirli kutuma bir bakalım. Belki aradığımız parçalar onun içindedir. Tada!
Aa, bu çok iyi fikir Nicole. Hadi bakalım, bakalım.
Hadi bakalım sihirli kutuda neler var. Hmm, bu ne olabilir ki? Aa, dondurma kabımızı bulduk bile.
Harika.
Hadi devam edelim. Aa, bu Pamuk Prenses. Pinypon ailesinden.
Merhaba arkadaşlar. Ben Cinderella'yı arıyorum. Onu gördünüz mü?
Üzgünüz Pamuk Prenses. Cinderella'yı görmedik. Biz burada dondurma yapacağız bugün. Sen de dondurma ister misin?
Sizinle dondurma yemeyi çok isterdim ama gitmem lazım. Bugün balo var. Hazırlıklar başlasın.
Umarım bu sefer sihirli kutudan işimize yarayacak bir şey çıkar. Hmm. Aa, dondurma kaşığı.
Nicole, ben kutudan bir şey çıkartabilir miyim?
Tabii ki Pepee.
Hop. Bir şey buldum, bir şey buldum. Hey hey. Hop. Aa, balık mı? Ben waffle'ı bulmayı umut ediyordum.
Üzülme Pepee. Bu aslında çok tatlı bir balık. Havuzda bununla oynayabilirsin. Bir bakalım, belki ben daha şanslıyımdır.
Yuvarlak bir şey geldi elime. Aa, bu arkadaşımız Om Nom. Om Nom, ağzında ne var öyle? Aa, waffle. Yaramaz Om Nom. Waffle'ımızı bulmuş yiyor. Bak Pepee, waffle'ı bulduk işte.
Ha? Oo! Aa! Oo!
Om Nom, birazcık sabırlı olabilirsen sana da dondurma yapabiliriz.
Hey, hmm. Aa Nicole, geriye bir tek püskürteç kaldı. Onu da bulursak dondurma yapabiliriz.
Tamam, o zaman artık püskürteci bulalım. Bu bir püskürteç olabilir mi? Hayır. Bu bir penguen.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Bence penguen de bizimle kalsın. Hep birlikte dondurma yeriz. Ne dersin? Seni şöyle Omnom'un yanına oturtalım. Birazdan dondurma yiyeceğiz.
Harika, dondurmaya bayılırım ben. Merhaba Om Nom.
Şu püskürteci artık bulmalıyız. Yaşasın. Sonunda onu bulduk.
Harika, harika, harika. Hadi başlayalım artık. Şila birazdan burada olacak.
Başlayalım o zaman. Dondurma kaşığımızı alıyoruz. Waffle için çok güzel toplar yapacağız. Antep fıstıklı dondurma, portakallı ve limonlu var. Waffle'daki dondurmamız hazır. Şimdi püskürteçle dondurma yapacağız.
Aa, Nicole bak. Buradan süs yapabiliriz.
Olur Pepee, yaparız.
La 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 la. Aa, merhaba Om Nom. Selam Penguen. Aa, Pepee. Nasılsın? Burada ne yapıyorsunuz? Merhaba Şila. Biz de seni bekliyorduk. Geleceksin diye dondurma yaptık. Hmm, bunlar harika görünüyor. Teşekkür ederim Pepee. Hadi dondurmalarımızı yiyelim. Biz penguenle birlikte bu dondurmayı yiyeceğiz. Hmm, bu çok lezzetli. Haklısın. Bu da bayıldım. Biz Omnom'la bu dondurmayı yiyeceğiz. Hmm, nefis. Aa, ha.
Arkadaşlarımla harika bir zaman geçirdim. Umarım sen de bizimle eğlenmişsindir. Görüşmek üzere.